Arkadaşlar Ring of Elysium'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımda abimle beraber yargıya devam ediyoruz. Niye?
Alo!
<laughs>
Öyle bağıracaksın. Biz oyun oynuyoruz burada.
Sen şey aldın mı yeni karakter?
Yok.
Benim arkadaşlar Max karakteriyle savaşmaya devam. Eyvah! <laughs>
<laughs> Duyamadım. Ah!
Beygirler savaşıyor.
Kim gelse ben iki katı.
<laughs>
Oy, oy, oy. Dışarıdan birileri gelecek daha buraya.
Bir bu diyorum.
Arkadaşlar umarım Zazakionca bilmiyorsunuzdur.
<laughs> Şey yapsana.
<laughs> Drone var, atayım mı?
Senin drone var mı? Adam gördüm gördüm gördüm.
Adam nerede? Hemen bakalım. Alalım mı adamı?
Bu adam mı? Gördüm gördüm.
Adam mı? Adam mı o?
Bir tane yedi, bir tane.
Oo, kaçıyor ha.
Bir tane yedi.
Gangs. Gördüm.
Sol tarafı. Bir tanesi burada. Bunun tepesine uçmak.
Oha. Oha kanka, iki kişi falanlar.
Hayır, iki kişi. Ah!
Kanka biri düştü, kaldırmasınlar.
Onun aldı.
Tamam, ben birini aldım. Kanka aynı şekilde sizi de onlar öldürecek. Kanka ölme. Aldın mı?
Olsam.
Tamam.
Aşıyı ben kendime niye yaptım?
Nasıl yaptın ki kendine?
Bunun altınları pembe yaptım galiba. Neyse iyi aldım.
Tamam. Kafanızın üstüne geldim. Can bir tane var, atıyorum yere.
Yok bende var.
Dürbün falan, silah falan bulmamız lazım ya. M P beşte oyun mu oynanır?
dört x buldun mu?
Oha, gaz bile geldi. Çatışıyorlar ha.
Nerede? Oo. Silah sesleri güzel geliyor.
Evet.
Aha. Şu ne lan?
Alo.
<laughs> Allah siz ne yapmasın ya.
Oğlum. Çatışma geldi.
Evet şimdi. Dürbün.
Kaç gram?
Vallahi kanka aldım mı? Almışım. Bir tane almışım.
E, adam görebiliyor musunuz?
Ben adam şu an göremiyorum.
Alıp böyle bir tepeye çıkacak.
Drop kovalayalım ya bu sefer.
Ha, ama bulursak. dört x'in falan var mı?
Yok.
Kullanabileceği silah.
Var.
Atıyorum gel.
Teşekkür ediyorum. Yanıma bakıyorum.
Bizim adam bir işaretledi.
Adam mı işaretlemiş o? Yoksa öylesine mi işaretledi?
Evet.
Pusuyorsa adam vardır ya. Sen misin?
Yok.
Tırmanan?
Değil.
Adam dibimizde adam var.
O yüzden işaretledi ha. Yok ya. Oha! Oğlum adamda yok yok lan.
P K M M K M bayağı iyi adam mı? Bu iyi adam almış ha.
Hmm. Adama bak nerede pusuyor ya.
Çölün ortasında beklemek nasıl bir sabır timsalidir ya.
Uçun gel.
Gittim ben de. Ne tarafa doğru gidelim?
Valla yukarıda antenler var. İstersen ya antenlere de evlere de. Silah sesi. Aa drop var. Biraz ileriden olsun. Yukarı.
Ben çok geç farkına vardım.
Adam adam çıkar abi.
Kalabalık yeri bence.
Hemen gezelim buradan.
O bir dört tane oldum hop be.
Vallahi süper. dört x bulduysan harika.
Zaten sağlam var.
Şöyle ben bir sağa sola bakıyorum. Çölün ortasında gezen bir
Adam var.
ceglan gibiyim, ceglan. Çok iyi vurdun. Geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ben birazcık koşarak geliyorum da.
Ölecek mi? Oğlum adam ölmüyor. İçeride adam, içeride adam.
Kanka çok çok denk ses çıkardık. Hepsi bize gelecek ha.
İçeride adam. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Dalga mı kaldı?
Ana.
Öldü. Şu tarafta da var. Ben, ben de onu da Şuradaki için.
Aynen oraya geçelim. Aa, arabayla gelen var kanka, motosiklet. Kanka motosiklet, kayalıklara indiler. Kayalıklara indiler, daha tehlikeliler. Daha tehlikeliler, haberin olsun. Kayalık.
Canlandırdı lan seni bunu.
Kanka motosiklet. Burada burada.
O her yerini sarmış ya.
Oğlum niye?
Kanka vurun motosiklet, ikini vurun.
Tamam vuruyorum vuruyorum.
Oo!
İndirdin mi?
Motosiklete giderken vurdum.
İndi yani.
Tabii canım.
Koru beni.
Vuu.
İşte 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 sağda. Sağda duvarına ha duvarına.
Onları lootlamamız lazım ha. Oha kanka kim sıkıyor?
Kötü ha. Para değil mi orada?
Kanka biri sıkıyor ama. Bayağı sağlam sıkıyor, haberiniz olsun.
O gördüm gördüm.
Yer bilirsenize.
Okey mi?
Şu an iyi miyiz? Ben bir loot'a gidiyorum.
Gel.
Şuraya şuraya. Oha.
Motosikleti nasıl vurdun ya?
Kur'an çarpsın müthiş vurdum adama, müthiş. Kanka adamlar da bayağı güzel. G yirmi sekiz var. Şunu belki kullanabiliyor muyuz? Evet. Şu silahı atacağım abi. At.
Drop düşüyor. Kesin almamız gerekiyor. Çok yakın. Ama tepeye dikkat ha.
Motosikletli ibneyi ben nerede vurdum?
Tepe çok tehlikeli.
Umarım burada avlanmam.
Kanka çok kişi var ha. Acayip dikkatli olmamız lazım.
Direkt bir alıp geliyorum. Çıkarma var. Dört var. Biliyorum biliyorum. Sen niye bizimkiler orada kaldı?
Şey gaz geldi ya.
Ha gördüm.
Aha uca çıkarmamız lazım biraz kendimiz. Şunun çatısında var, bir şey yok. Ne? Oğlum sen miydin o? Aklım çıktı yemin ederim.
Bizim adamda dört x falan var mı? Vereyim mi?
Kanka istersen yere atıp işaretleyebilirsin bizim adamı.
O adam!
Nerede? Vuralım.
Son anda
Nereye indi? Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
evet, yerimiz çok kötü şu an. Nereye indiğini bilmiyorum valla.
Benim olduğum yere gelebiliyor musun? En azından birazcık daha kapalı. Oha! Kanka Remington falan var bak, bunlar bize tek atar ha.
üç var bende ama bir tane.
Dur.
Gördüm gördüm sensin gördüm.
Şunu, şu eli almam lazım. Orada mı?
Aa, kafaya vurdum ölmedi yemin ediyorum.
Ne yaptın lan? O zaman ikisi üçü var.
Sağlam yedi bir tanesi öldü. Önümüzden geçiyor önümüzden geçiyor. Bir tanesi tepede.
Tepede mi?
Bir tanesi de burada.
Lavuk. Onu da alacağım.
Anam. Ya üç kas var.
Of! Çok kötü vurdum onu. Geliyorum. Başlayacaklar. Sen can bas.
Bomba atıyorlar ha.
Can bas sen. Taktik değiştiriyorlar. Kanka onları birileri bastı, birileri bastı.
Oo süper süper süper. Fazla kurcalama. Tepede ya avantajlı da yok. Kanka bölgeyi değiştirmemiz gerekiyor. Nereden? Soldan sağdan.
Bizimkisi diyor ki oraya gidelim diyor.
Bence çok mantıklı.
Ama biraz şuradan gidelim kanka.
Biraz ilerle.
Yapıştırdım ben. Havada vurabilirler bak, dikkat et. Tamam. Kayalığın yanına. Hepimiz yan yana durursak var ya, müthiş derecede alırız bunları.
Kaskı yok yani. Sıfır kaskı tekte aldı adamlar. Değişik. Şu antenin içi var ya çok avantajlı biliyor musun?
Anten mi?
Sana yemin ediyorum.
Antene mi gitsek sonra?
Doğru bir bakmak lazım.
Adamlar yakınımızda galiba.
Zor.
Aa önümde önümde. Bayağı kastı, bayağı kastı.
Elimi seçme. Şöyle bir tane.
Tam burada. Burada burada. Çıkma çıkma çıkma. Seni gör, seni gör, seni gördü.
Gördüm.
Sen harikasın ya. Kim vurdu?
Lan ben vurdum da bizim adam aldı.
Elimi attım bir dakika.
Kanka bir kişi daha var orada.
Sana sağladı şimdi onu. Sen iyi bak. Tırmanan biri var. Geldi, arkamdan geldi. Kanka arkamdan geldi. Kanka dibimde dibimde. Dibimde dibimde dibimde. Dibimde dibimde. Dibimde. Dibimde düşmeyin. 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 Kayalıkların altında. Dikkat dikkat dikkat, seni başkası vurdu ya.
Ya.
Şerefsiz herifler bizi mahvetti.
Keşke sana şey atsaydım, bende var.
Katlettiler bizi ya. Var ya, mahvetti. Şu an ikimize vuracak yerde bak burada. Hmm. Almaya çalışıyor bizi. Bizim adam seni ya da beni kaldırması gerekiyor.
Çok iyi yani. Biliyor musun kaldı seni?
Aa! Kanka bence riski alma. Gel bizi kaldır. Gel gel riski alma. Allah! Gel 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 gel.
Adamsın lan sen.
Gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Daha dolu kişi var.
Seni kaldı, seni kaldı.
Dolu kişi var, dolu kişi var. Hayır, seni kaldırması lazım. Seni son anda tuttu.
Oğlum bu nasıl bir adam lan?
İki saniye mi kalmıştı senin?
Evet. Ben sana attım attım.
Kanka kanka sen adamsın ya.
Bıraktım seni.
Sen adamsın ya. Var ya bizim adam bizi var ya ipten aldı biliyor musun şu an?
Bıraktı oğlum. Allah çarpsın sikeceğim lan. Sen nasıl bir adamsın? Helal olsun.
Adam geldi, adam geldi. Hayır. Tamam.
<laughs> Ekip aldı lan lavuk.
Ha, adam ekip aldı vallahi.
Acil kaçtı.
Artık buradan sonrasını bizim bayağı bir yardım etmemiz lazım adama. Gördüm gördüm adamları.
İki kişi. Biraz yakına gideceğim, beni koruyun.
Uçan var, uçan var, uçan var, uçan.
Uçuyor aynı.
Ananı satayım. Lan lan.
Uçan gitti artık.
Kanka sağlam bir kesin nişancı var, haberin olsun ha.
Ölmüyor lan adamlar. Bitti.
E, oyun bitti şu an.
Evet. Bayağı altı kilo aldım ben de çok az almışım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim adamı tebrik ediyorum.
Vallahi tebrik ediyorum ya.
Bizim adamı tebrik ediyorum.
İpten almasa gidiyordu bu adam.
Bizim Wolf var ya, harbi kurtmuş yani.
Helal olsun. Vallahi başka şey yok.
Adam çok çok iyi oynadı be.
İşte bu. Helikopter.
Adamların desenlerine falan bak yani. Felaket derecede iyi adamları aldı.
İkincisi indirdi ya.
Evet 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 ikimizi indirdi ve bizim adam helal olsun. Tebrik ediyoruz.
Orada. Helikopter, helikopter. Helikopter nerede ya?
Bizi sıkıyor şu an, hedef alıyor.
Kimse. Ne orada bir sana var. Biri bu.
<laughs> Vay be. Adamın bizi kurtarmasıyla bölüm bitti ha. Teşekkür ederiz kardeş. Gel hemen buraya. Vallahi adam bence çok iyi ipten aldı bizi. Bu seferlik tebrik ediyoruz adamı harbiden.
Tebrik ediyorum.
Çok iyi bir bölüm oldu. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın diyecektim ama daha Wolf yukarıya çıkıyor. Evet, bölümü bitiriyoruz. Ve büyük patlama oluyor. Kaçmaya çalışıyoruz.